Kayıttayız.
Evet abi.
Evet, yamacına geldim.
Abi mevzuyu hiç uzatmadan direkt mevzuya gireceğim. Çok özel bir konu. Aslında seninle az önce kamera arkasında konuştuğumuz bir konuydu. Bunu sık sık bir altın çizelim falan meselesiydi.
Evet.
Filistin meselesi, Gazze meselesi, işte İsrail meselesi böyle. Bu konuya bir girmemiz gerekiyor abi.
Evet, daha önce de birçok videoda bahsettik ama bu sefer gerçekten ah, detaylıca, detaylıca demeyelim ama tekrar tekrar konuşmakta fayda var, evet.
Ufak tefek bir girmişliğimiz var. Kesinlikle.
Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Şöyle giriş yapmak isterim Serkan, müsaade edersen.
Estağfurullah.
İşte az önceki yine videonun içerisinde geçtiğim bir konuydu. Şimdi e, bir tane hanımefendi işte bir sosyal mecrada görmüştüm. Ya bana ne kardeşim ya işte bana ne Suriye'den, bana ne Filistin'den, bizim ülkemizin meselesi mi falan diye bir şey vardı. Ee, o kadar verimsiz bir kadın ki gerçekten çok da üzüldüm bizim ülkemizde böyle insanların olmasını. İşte Filistin meselesi bir ya da Gazze meselesi bir insanlık meselesi. Irk, dil, din hiçbir şekilde bir e, e, ayrımı yok.
Tabii.
Sonuçta insan, çocuklar, kadınlar, erkekler, her kimse, herkes için çok duyarlı olmamız gereken bir konu abi.
Aynen öyle.
Kan akıyor abi. Yani dünyanın bir yerinde gerçekten e, kanımız akıyor bu şekilde.
Çok güzel açıkladın. Çok da güzel söyledin. Hani dünyanın belki de kalbinde diyelim. Kalbine saplanmış bir hançer var. O hançeri de çıkaracak eller aranıyor da.
Evet.
Ben hep şey derim. İnşallah derim bu zulmü sona erdirecek olan ve o zalimlere haddini bildirecek olan millet inşallah biz oluruz diye dua ederim.
Kesinlikle.
Her zaman inşallah da öyle olur.
O kadar güzel söyledin ki.
Ee, e bunu çok istiyorum. Ben görürüm görmem bilmiyorum ama onların cezalarını gerçekten bu milletin vermesini çok isterim. Ya, çünkü tarih boyunca hep böyle bu tip şey konularda hep mazlumun yanında olan Türk milleti. İşte insanın canını sıkan da canını yakan da oluyor. Belki direkt olarak müdahale edemiyoruz. Elimizden bazı şeyler gelmiyor. Dünyada işte bir prosedür var. Uygulanması gereken bir şeyler var. Politik mevzular bunlar tabii. Elinizin kolunuzun bağlı olduğu durumlar var. Öyle bir çengelle, öyle bir kelepçeyle bağlamışlar ki herkesi. İstedikleri gibi at koşturuyorlar. Devlet adamları, devlet yöneticileri bu işlere çok kez sessiz kalırken ama insanın benim hoşuma giden şey burada şu oluyor. Dünya halklarının bir arada birlikte olarak bu soykırıma karşı birlik olmaları, topluluk bir direnç göstermeleri, gösterilere katılmaları, birçok eylemde bulunmaları bu beni mutlu ediyor. İşte İspanya'dan tut, Amerika'dan, İngiltere'den hiç ummadığın topraklarda, coğrafyalarda bile bu desteği gördüğü zaman insanın çok hoşuna gidiyor.
Kesinlikle.
Belki Müslüman milletlerde bile bu şeyi görmeyebiliyoruz.
Hı hı.
Ben şimdi bu felaket diyeceğim. Bu soykırım başladığında, ki bunun tabii mazisi çok eski. Bu eski bin dokuz yüz kırk sekizde başladı bu olaylar. Hı hı. O zamandan beri bu zulüm devam ediyor ama en kapsamlı, en şiddetli, en gerçekçi vuruşlarını bu iki sene öncesinde yapmaya başladılar. Ve maalesef e, bunu planlı bir şekilde orada bir soykırıma devam ediyorlar.
Hı hı. Şöyle e, aslında biraz böyle bir kımıldanma olmuştu bizim ülkemizde. İşte bu neydi o? E, ürünleri almam, almama meselesi.
Evet, boykot meselesi.
Boykot meselesi, bravo. Öyle buna tabii dikkat etmek de gerekiyor. Çünkü ya bazen mesela şöyle bir şey oluyor. Bak geçen gün yine bir yerde yemek yiyorum Serkan. Kişi vardı. İnadına şey yapıyor işte o kolayı almaya çalışıyor.
Hı hı.
Tamam mı? O yoksa içmeyeceğim. Ya kardeşim içme işte. Ölecek misin yani? Nedir ki bu?
Aynen öyle.
Bak bu para sonuçta oraya sevk ediliyor ve oraya gidiyor. Yapma şunu. Basit bir şey aslında. O boykot gerçekten çok kıymetli abi. Sen hatta özür dilerim şöyle demiştin ya işte yüzde yirmi bir azalma söz konusuydu falan diye senin yaptığın araştırma.
Aynen öyle. Evet.
İşte yüzde yirmi gibi bir...
Onlar için çok büyük bir kayıp. Bakma, dünya genelinden bahsediyoruz.
Tabii ki öyle. Evet.
O yüzden zaten o e, korkudan, işte o değer kaybını yaşadıkları için o reklamları yapmak zorunda kalıyorlar. Hı. O daha çok çünkü lokal reklamlar bunlar. E, Müslüman Türk aleminde ve diğer Müslüman ülkelerde bunları boykotu kırmak için ne yapman gerekiyor? Onlara daha samimi, daha içten görünmesi gibi görünen reklamlar sunmak zorunda kalıyorsun. İşte burada üretildi, işte senin emeğinle yapıldı, sen emek verdin, şu emek verdi falan filan gibi gene araya Türk isimleri koyarak işte daha şirin göstermeye çalışıyorlar. Bu bir içecek markası ve bu içecek markası tüm dünyada gerçekten güçlü bir marka. Ama sen o bir tane içeceği almazsan, benim bir taneden ne olacak değil, sen onu yaparsan almazsan gerçekten ne olacağını görürsün. Ve senin gibi milyonlar almadığı zaman, senin gibi milyonlar o kahvelerden içmediği zaman, işte senin gibi milyonlar o hamburgercilere gitmediği zaman işin rengi çok fazla değişecek. Artık onlar bu topraklarda barınamıyor olacaklar ve onlara en büyük cezayı o işte ekonomiyle vermiş olacaksın. Çünkü onlar senin paranı yiyorlar. E senin paranla birlikte de o insanlara, o zalimlere destek oluyorlar. Bunların hepsi onlara işte diyoruz ya, yani kan olarak geri dönüyor bizlere.
Evet.
Ya yazık günah, bunu yapmayalım. Orada büyük bir soykırım var. Çocuklar, kadınlar öldürülüyor. Binlerce insan öldü. Açlıkla, susuzlukla mücadele ediyorlar. Bu korkunç zulme karşı da hala direniyorlar. Hiçbir şeyleri olmamasına rağmen orada büyük bir direnç gösteriyorlar. Çelik gibi sinirlere hakimler. Müthiş bir dirayet var. Allah'a inanılmaz bir güven var. Tek güvendikleri Allah ve bu şekilde orada yaşamaya devam ediyorlar. Şartlar ne olursa olsun, ne kadar zor olursa olsun.
Tüm ailesini kaybetmiş olsalar bile, özür dilerim, orada yaşamaya, orada bulunmaya ve orada o toprakları savunmaya devam ediyorlar.
Bak tabii ki.
Bu müthiş bir şey. Bundan ders çıkarmak lazım. Ve hala da bizim içimizde bu insanların yaptığı direnişi hor gören, bize ne onlardan diyen insanlar var.
Çok can sıkıcı.
Evet.
Çok can sıkıcı. Bak bu e, işte Portekizli futbolcu Ronaldo bir basın toplantısında abi Şıraks diye oradan aldı ürünleri abi kenara koydu.
Evet. Evet.
Vallahi alkışladım.
Tabii.
Adam Portekizli. Ki bir de şeyi anlamıyorum.
İnşallah Müslümandır. <laughs> Belki de Müslümandır.
Ya gerçekten de öyle bir insan bir gururlanıyor değil mi?
<laughs>
Böyle bir hoşuna gidiyor.
Evet.
Yani Ronaldo'nun yapması tabii tabii.
Hani öyle söylentiler var ya, insanın hoşuna gidiyor ya inşallah Müslümandır falan diyor.
Çok başka bir şey yaşıyorsun gerçekten.
Evet.
Gurur duyuyorsun. Çok özel bir şey. Ee, böyle kanaat önderlerinin aslında biraz dokunması, işte o sosyal medya önümüze çıkıyor ya. Nasıl etkileniyoruz bundan? Bir bu kıvılcıma dönüşüyor bir anda böyle.
Korkmamak lazım.
Kopmamak lazım. Kesinlikle.
İşte her şeyin onların elinde olursa korkuyorsun. Onlar ne derse onu yapıyorsun. Hani biz hep daha önceden diyorduk ki işte bilinçli bir akıl var insanları yönlendiren. Bu sosyal medya ile birlikte başlıyor. Medyayı yöneten, e, medyanın başında da bu insanlar var. İstedikleri insanı istedikleri gibi konuşturuyorlar. Bunları konuşmazsan sana iş, emek yok diyorlar, yemek yok diyorlar.
Ya bu anlayamadığım bir şey var bak. Bu biraz insanüstü gibi geliyor. Biraz böyle ironik bir şey ama. Kardeşim Müslümanlardan ne istiyorsun? E, dininden dolayı neden böyle bir şey yok etmek? Çünkü bu bir katliam yani, şey soykırım gerçekten. Özellikle çocuklarla alakalı, özür dilerim.
Öyle. Hı hı.
Bir şey e, yine önüme düşen bir şeydi. Özellikle çocukları öldürüyorlar abi.
Tabii.
üç yaşındaki çocukları öldürüyorlar.
Soyun devam etmesini istemiyorlar.
Ne kadar aşağılık.
Evet.
Ne kadar... Ya birisini sevmeyebilirsin, bir ülkeyi sevmeyebilirsin, istemeyebilirsin ama yok etmek ne demek ya?
Ve bu onlar için şey, bir bonus gibi düşün. Hani sevap diyoruz ya, onlar sevap kazanıyorlar bu yaptıkları eylemlerle.
Kesinlikle.
Öyle düşünüyorlar yani. Ve bu toprakların daha önceden işte tanrıların onlara vaat ettiğini düşünüyorlar. İşte bu toprakları bize vaat etti. Burada yaşayamazsınız.
Ya Tanrı böyle bir şey isteyebilir mi? Allah, Yaradan ya da Rab böyle bir şey isteyebilir mi? Zorbalık, kötülük, savaş, kan akıtmak.
Ya bu mil işte ben o yüzden diyorum bu bunlardan o kadar gerçekten şeyim ki hani gerçekten bu duamda hep ısrarcıyım. İnşallah bunların cezasını bizim milletimiz verir. Bunu çok istiyorum.
Serkan o kadar güzel söylüyorsun ki var ya, gerçekten bunu yapsak yapsak biz yaparız yani.
Gerçekten bunu çok istiyorum. Başka da yapacak sanmıyorum zaten.
Evet.
İran falan onları geç. O kendi aralarında bilinçli yapılan bir çatışma gibi bir şeydi.
Evet, evet, evet. Paslaşmalar.
O, şu dümenden birbirlerine teneke attılar. Başka hiçbir şey yapmadılar. Daha doğrusu İran teneke attı.
Evet. Evet.
İsrail vurdu da.
Doğru.
İran'ın hiçbir zaman zaten affedersin şeyi yemez o şey yapmaya.
Hı hı.
Mecbur kaldı da bir şeyler yaptı. Şimdi İranlı arkadaşlar biraz şey yapacaklar ama maalesef böyle arkadaşlar. Bu hep siyasi yani şey bu siyasi bir şey, politik bir şey.
Yok, bir İranlı olmakla alakalı bir şey değil ki. Olayın politik boyutu. Doğru.
Çünkü bugün baktığında Hamas lideri de İran'da öldürüldü yani.
Değil mi?
Daha ben ne diyeyim?
Kesinlikle abi.
Ya bu işin altından hep onlar çıkıyor. Ya şimdi, yani biraz şey gelecek ama şimdi iki hafta bir savaş yaptılar. Savaş adı altında bir çatışma. Binlerce füze atıldı. Yani ben şimdi bakıyorum Tel Aviv'e inen füzeler bilmem neler falan. Hatta ilk yapılan şeylerde teneke atıyorlardı ya.
Hı hı.
Bildiğin teneke, düş, düşen yerleri gösteriyorlardı. O kadar füzeden yani öldürebildiğin insan sayısı on tane ya da yirmi tane falan. Ama adam sana bir saldırı düzenliyor. Yüzlerce insan öldürüyor.
Hı hı.
Ve sen bu saldırıyı yapmadan önce diyorsun ki kardeş ben buralara füze atacağım, haberin olsun diyorsun. Böyle, böyle bir savaş mı var ya Allah aşkına?
Evet. Kesinlikle.
Çok bana danışıklı şey gibi, dövüş gibi geldi. Hala da öyle olduğuna inanıyorum. Yazık o, o ölen insanlara yazık. O kadar insan e, maalesef şey oldular. E, bak şu anda kimse konuşmuyor zaten.
Doğru.
Ne İran'ın sesi çıkıyor, ne İsrail'in sesi çıkıyor. İsrail kafasına göre at koşturuyor. Yeri geliyor Suriye'yi bombalıyor. E, yani yavaş yavaş bir o girişimlere başladı zaten. E, bize bizim sınırlarımıza doğru gelecekler işte. Biz eğer uyanık olmazsak yarın öbür gün Filistin'in düştüğü duruma biz de düşeceğiz.
Ki onların karşılığı, yani onların e, beklediği gibi olmayacak.
Güçlü, güç, evet.
Yani kimse kusura bakmasın ama bizim coğrafya ve bizim insanımız farklı.
Öyle tabii.
Direnci daha farklı.
Öyle tabii ama eğer güçlü olmazsan tepene binerler abi.
Doğru.
Güçlü olmak zorundasın. Bu kanun böyle. Şu an medeni uygar bir düzende yaşadığımızı düşünüyoruz ama yanlış düşünüyoruz. Hala orman kanunları geçerli. Güçlü olmayan ezilir ve zayıf olan her zaman yönetilir. Hiç unutmuyorum. Bundan birkaç ay önce Lübnan Başbakanıydı sanırım. Bir konuşmada NATO zirvesinde falan da herhalde bir konuşması vardı.
Hı hı.
Bizim bir ordumuz yok diyordu. Ekonomimiz de güçsüz. O yüzden Amerika ne derse yapmak zorundayız diyordu.
Hı hı.
Bunu bizzat kendi ağzıyla söyledi.
Evet.
O yüzden zayıfsan hükmedilirsin. Sana hep hükmederler. Ama güçlüysen kimse sana diş geçiremez. Bu milletin de o yüzden ebediyet, yani sonsuza kadar, yani daha doğrusu kıyamete kadar güçlü bir şekilde yaşamasını diliyorum Allah'tan inşallah. Ordusuyla, milletiyle güçlü bir şekilde ki yoksa bu herifler tepemize çoktan binerlerdi. Bakma. Hani millet diyor ya işte ya şunların bize ne faydası var? Karnımızı mı doyuracak? Karnını doyurmayacak. Senin hayatta kalmanı sağlayacak şeyler onlar.
Doğru.
Ee, Sen güçlü olmazsan o ekmeği çok ararsın.
Acaba bu filmin sonu nasıl bitecek? Her şeyin bir sonu var sonuçta. Yani bu, bu mesele de bitecek bir gün.
Bitecek tabii.
Acaba nereye gidecek ama yani o çok ilginç.
Ee, bu
Bir dünya savaşı gibi bir şey mi bekliyor bizi? Belki de bilmiyorum ama belki de.
tabii adı konulmamış bir dünya savaşı var zaten. Hani Rusya'nın, Ukrayna'nın olduğu, işte
Evet.
Hatta bir ara şey de kızıştı. Çin'le Tayland arasında bir şeyler oldu falan.
Evet, evet.
Böyle bir şey, Kuzey Kore oradan kafasını gösterdi. Hani hep böyle bir şey var. Millet hep bir tetikte. Amerika istediği gibi at koşturuyor. Oraya buraya saldırıyor. İsrail soykırım yapıyor falan derken adı konulmamış bir dünya savaşı var sanki. Böyle bir zorlanıyorlar işte şey oluyor. En, en yakın zamanda işte Ermenistan, Azerbaycan, işte o Karabağ'ı aldık çok şükür.
Evet.
O da bir uzun yıllar bir meseleydi aslında. O da ortadan kalkmış oldu.
Hı hı.
O da bir savaştı sonuçta. Bunun gibi birçok şey var. Evet, belki daha büyük bir savaş olabilir dediğin gibi. Ama bu sefer de eğer nükleer silahlar konuşulursa işte büyük bir yıkım olur. Yani çok milyonlarca insan ölür herhalde diye düşünüyorum. İşte şeyi daha fazla olur. Çünkü Birinci Dünya ve İkinci Dünya Savaşlarında yani yüz milyondan fazla insan öldü toplamda baktığında. Ciddi bir rakam. Askeri, sivili, harap edilen yerler, sonradan o yerlerin tekrar inşa edilmesi falan. Bunların altında aslında güzel büyük hikayeler var. İşte Japonya'nın o iki atom bombasından sonraki o yükselmesi, işte birbirlerine olan kenetlenmeleri ve güçlü bir devlet ortaya çıkarmaları. Hı hı. Bunlar güzel hikayeler, güzel şeyler. İşte bizim gene Kurtuluş Savaşı'ndan sonra o yokluklarla, o mücadelelerle verdiğimiz o savaştan sonra özgürlük için yaptığımız, sonra yavaş yavaş güçlenen, kendine gelen, tekrardan özüne dönmeye çalışan bir millet oluşumuz. Elhamdülillah bu millet zaten hiçbir zaman esaret altında yaşamayı kabul etmedi. Edemez de. Ölmeyi tercih eder.
Hı hı.
İnşallah da kıyamete kadar bu devam edecektir. Hani ben bir de hep şey tarafındayım. Şimdi biz zamanında işte Türk milleti işte Selçuklulardan tut, işte Hunlardan tut, Selçuklular, Osmanlı falan derken en güçlü olduğu dönemlerde hep mazlumun yanında ihtiyacı olana yardıma koşan bir devlet, bir millet olduğu için aynı şeyin hep olmasını istiyor insan.
Hı hı. Hı hı.
Yani güçlü bir Türkiye, güçlü bir devlet ki, ki bugün de zaten dünyanın geneline baktığında en çok yardımların ulaş, ulaştıran, yardım götüren, birçok yere ulaşan hep Türkiye'dir. Hala o şeyi devam ettirir yani.
Hı hı.
Yardımlarıyla, işte oraya gidip destek olmasıyla, yaraları sarmasıyla bu misyonu hala devam ettiriyor dünyada. İnşallah daha da güçlü bir şekilde oluşsun diye umuyorum. Ve hala yine tekrar ediyorum, İnşallah bu zalimlerin cezasını da Allah bizim elimizle verir bunlara. Biz verelim istiyorum onların cezasını.
Doğru. Katılıyorum.
Bu şey falan değil. Ya bu masum insanları öldürmekten bahsetmiyoruz.
İnsanlık suçu.
Biz bu savaşa neden olan, bu savaşta masumları öldüren kişilerden bahsediyoruz. Bunların da benim kanaatim yeryüzünden temizlenmesi gerek.
Kimlerin temizlenmesi gerek? Yahudilerin hepsinin mi? Hayır, Yahudilerin hepsinin değil. Bu işi yapanların, asıl azılı Siyonistlerin, masumları, zavallı insanları öldürenlerin dünyadan temizlenmesi gerek.
Hı hı. Evet.
Ben buna inanıyorum. Onların cezasını vermek gerektiğini düşünüyorum. Yoksa Yahudiler içinde de iyi insanlar yok mu? Tabii ki var.
Tabii ki.
Olacak da yani. Buradan o şey anlaşılmasın.
Zaten konuya girişimiz de bu şekildeydi.
Evet.
Yani bir ırkçılık meselesi falan değil ya da herhangi bir şey değil.
Hayır.
Şöyle, e, aslında sen bir gün bir videoda bir şey, güzel bir şey söylemiştin. Tam olarak hatırlayamıyorum ama bazen hiçbir şey yapmamak bile bir şey yapmak gibi şeye getireceğim lafı. Dostlar şöyle bir şey. Çok zor değil. Bir markete giriyorsunuz. O kadar çok ürün alıyoruz ki. Almadığımız zaman gerçekten büyük destek vermiş olacağız.
Tabii.
Almayalım.
Hı hı.
Gerek yok. Hani düşünsene, o içeceği içmediğiniz zaman hayatınızda hiçbir şey değişmeyecek.
Tabii ki yani.
Çok basit. Yani o ürünü kullanmadığınız zaman gırla muadili var. Yani bir sürü bir sürü şey.
Çok. Envai çeşit.
Dikkat etmek gerekiyor. Bizim yapabileceğimiz en büyük destek de bu. Şu şartlarda. Şu an buna bu gerekiyor.
Aynen öyle.
O yüzden o ürünleri hiçbir şekilde kullanmamamız gerekiyor.
Çünkü belli bir şekilde oraya yardım ulaştıramıyoruz. Her yerden kısıtlanmışlar. İşte Mısır sınırından Mısır izin vermiyor. Diğer şekilde olmuyor.
Evet.
E, havadan belli başlı erzaklar atılmaya çalışılıyor ama onların içinde de zaten onların izin verdiği şeyler atılıyor. Hatta onlara ne atıldığını da bilmiyoruz. Belki İsrail'in kendi gönderdiği şeyler, zehirli ürünler ya da zehirli şeyler, her şey olabiliyor.
Bu da var. Bu da var.
Hiçbir şekilde yiyecek ve içecek ulaşılmadığı bir ortamda yaşayan insanlar, hiçbir şekilde yardımların ulaşılmasına izin verilmiyor. Göz göre göre insanlar açık hava cezaevinde açlıktan öldürülmeye mahkum edilmişler. Bir yandan da bombalarla tepelerine bomba yağdırılıyor. Ee, ve bu gerçekten dünyanın gözü önünde yapılıyor. Oradaki insanlar, ben hep zaten şey diyorum, tüm dünya uyuyor ama Gazze uyanık. Bir tek uyanık olan onlar, ayakta olan onlar ama tüm dünya şu an uyuyor.
Evet abi.
Ee, keşke gönül isterdi ki halklar, o aynı fikirde olduğumuz tüm dünyada, tüm dünyadaki halklar, işte Norveç'ten tut, e, Fransa'da, İngiltere'de yaşayan bilinçli güzel insanların o yürüyüşlere çıkıp Gazze'ye destek veren insanların kafasında olması, yöneticilerin de o kafada olup hareket etmesi ama maalesef e, politika biraz farklı işliyor. Keşke, keşke öyle olsaydı.
Acaba Serkan şey var. Ee, inan yine doğaçlama soracağım bir şey olacaktır bu. Kur'an-ı Kerim ya da dinimizde buna bakış açısı nasıl acaba? Hani savaşmak ya da bir şeyi katletmek, soykırım yapmak gibi böyle aklına gelen bir şey var mı abi?
Abi bunların, bunların yaptığı zaten şey, bunlar bir cinayet işliyorlar. Bunların yaptığının hiçbir açıklaması yok.
Evet.
Biz sonuçta ya kendimizi savunmak için ya da işte e, yani genelde savaşların hiçbir, nasıl derler, keyfi bir savaş çıkmadı ki zaten. Hani şey, Müslüman Türk toplumundan bahsediyorum. Keyfen hadi gidelim savaşa gidelim derdimiz yok ya da Masum insanları öldürme derdi de olmadı hiçbir zaman.
Hı hı.
Ama bu, bu şerefsizlerin yaptığı şeyler tamamıyla ortadan kaldırmak o ırkı, o topraklarda yaşayan insanları tamamıyla ortadan kaldırmak, çoluk çocuk demeden hiçbirinin hayatta kalmasını istemiyorlar ve büyük bir kin duyuyorlar. İşte ben bu büyük kin duyan ve buna destek veren insanların işte ortadan kalkmasını istiyorum. Benim derdim onlarla.
Hı hı.
Onlar bu dünyada yaşamamalılar. Onlar bu dünyada yaşamazlarsa zaten dünya bir rahatlayacaktır, oh çekecektir yani. Buna ihtiyaç var. Artık bunun adı ne olur? Ya topluca insanlık harekete geçecek. Gerçekten bunların işini bitirecek bir şekilde. Ama şu anki savaşların en büyük şeyi zaten ekonomik oluyor. Biz de o yüzden diyoruz ya, ekonomik anlamda da bu savaşa destek olmak istiyorsak bu ürünleri almayacağız.
Evet abi.
<coughs> Yapabildiğimiz şey bu. Ama bu yapabildiğimiz şeyi de küçümsemeyelim. Çünkü siz ona parasal, finansal kaynak sağlıyorsunuz aldığınız ürünlerle.
Doğru.
Bunu almadığınızda o finansı kısmış olacaksınız. Dar bir boğaza sokacaksınız onu. Tüm dünya aynı anda hareket ederse zaten bu iş bitmiş olacak.
Ya biraz böyle şey gelecek, saçma gelecek ama bu ürünlerin Türkiye'de satışı bile keşke durdurulsa.
Yani evet.
Tekstili, işte içeceği, bilmem ne gıdası vesaire keşke durdurulsa. Yani yasaklansa.
Maalesef çok güçlüler işte. Buna engel olamıyorsun.
Çok güçlüler dediğin gibi.
Ama halk olarak sen bu gücü elinde bulunduruyorsun.
Doğru.
Almama, almama iradesine sahipsin. O zaman almamayı tercih etmeli insan. Çok basit bir şey bu. O deterjanı alma.
Doğru.
Başka bir deterjan al. Ama işte o çok beyazlatmıyor. Yemişin beyazlatmasını.
Doğru.
Orada kanlar içinde yatan çocuk var. Ona, onu aklına getir. Onunkini nasıl temizleyeceksin?
Abi bu nasıl bir nefret ya? Yani aklımın almadığı şey, bu ülke neler görmedi ki? Ülkemiz için söyleyeceğim. Terörü gördük.
Tabii.
Hani tarih boyunca savaşlar, işte bize yapılan sataşmalar, bazen işi köpürttüler, şu, yok Yunanistan'da şuydu buydu. Bir anlayamıyorum yani nasıl nasıl bir nefret bu? Yani çocukları katletmek, onları aç bırakmak, açlığa terk etmek, öldürmek, ölümlerini sağlamak yani iğrenç bir şey. Yani aklım almıyor. Çok saçma.
Aklını almıyor çünkü vicdan sahibisin, merhamet sahibisin. O onla, işte sende olan onlarda yok. Olmadığı için aklını almıyor abi.
Hani bir şeyi sevmeyebilirsin, e, düşmanındır ama zarar vermezsin yani dersin ki tamam hani seni sevmiyorum ya da istemiyorum gibi bir şey.
Onlar için çok normal.
Ama burada inanılmaz bir zorbalık aklımız almıyor. Çok zor.
Aklımız almıyor ve lütfen hani artık uyumayalım. Bir uyanalım, bir kendimize gelelim, bir silkinelim. Çünkü bu soykırım hala devam ediyor. Ve sizler, bizler o ürünleri almaya devam ettikçe de devam edecek. Lütfen almayın. Yani küçümsemeyin yaptığınız hareketi. Bu küçümsenecek bir hareket değil. O ürünü almayacaksın ve ondan sonra zaten göreceksin ve çevrene de bu ürünü almamaları için uyarılarda bulunacaksın.
Evet.
Ondan sonra zaten daha iyi olacak her şey ama bu bilinçle hareket edemiyoruz. Ben buna sinir oluyorum. Hani bu topluca hareketi, bunu bir becerebilsek, birlik olmayı,
Biraz tembeliz Serkan ya.
hani tüm dünya Müslümanları olarak söylüyorum.
Evet.
Tüm dünya Müslümanlarında bu sorun var. Birlik olmayı beceremiyoruz. Birlikte hareket edemiyoruz.
Bunu niye yapamıyoruz acaba? Dediğin gibi aslında yani e, hatırı sayılır bir İslam coğrafyası var böyle ülkeler, gırla.
Evet. İşte orada da gene politik mevzular işin içine giriyor. Çünkü herkes gözde olmak ya da revaçta olmanın derdinde. Hayır benim dediğim senin dediğin muhabbeti var ya, biraz da o var.
Bir güç gösterisi.
İşte araya giren e, <laughs> diğer güçlerin de seni yönetebilmek için seni bölmesi gerekiyor.
Hı hı.
İşte azınlıklara şeylikler veriliyor, güç veriliyor.
Hı hı.
Artık bu güç sende diyor. Ve azınlıklar çoğunlukları yönetmeye başlıyorlar. Sıkıntılar oradan başladı zaten. Mezopotamya'da o coğrafyada, işte Suriye'nin Irak'ın bulunduğu o coğrafyada işte bir, o dönem biliyorsun Fransızlar gelmişlerdi.
Hı
Ve Fransızlar Suriye'den çıkarken azınlık gruba Suriye'yi teslim ettiler. Ama Suriye'nin büyük çoğunluğu Sünnilerden oluşuyordu.
hı.
Ama onlar şeylere, Nusayrilere verdiler. İşi biliyorlardı. Bu şekilde birçok devleti böyle yaptılar. İşte Irak'ta olsun, İran'da olsun. Ee, oradan çıkarlarken oraları karıştırarak çıktılar. İngilizler. İngilizler zaten nerede bir İngiliz şeyi varsa hep bir sıkıntı vardır, hep bir sorun vardır. İşte Kıbrıs'ta olduğu gibi. Kıbrıs'tan giderken İngilizler bıraktılar. İki devlet arasında hala yıllardır süren bir sıkıntı var.
Hı hı.
İşte Türkiye ve Yunanistan arasında. İşte İsrail'de gene biz o toprakları kaybettiğimizde İngilizler işgal etmişti orayı. Oradan giderken de işte tüm dünyanın başına bela ettiler.
Hı hı.
Tabii ki bunlar bilinçli bir politikanın eseri. Hani birçok şey var. Bu konuyla alakalı internette de bulacağımız bir sürü kaynak var. Bunları şimdi burada konuşmak, konuşacak değiliz. Hepimiz biliyoruz sonuçta nasıl bir düzen kurmak istediklerini, neler yapmak istediklerini. Ama bizler eğer uyanık olursak onların bu kurmak istediği planı bozar ve artık kendi planlarımızı işleme koymaya başlarız.
Hı hı.
Bunu yapmak zorundayız zaten.
Evet abi.
Ne kadar yapabiliriz? İşte bilinçli olarak hareket edersek yapabiliriz. Ne yapabiliyorum ben? İşte boykot ürünlerini almayabiliyorum. Bu, aa, bu demek ki bu irade var bende. Tamam, o zaman bunu yapmalıyım. Başka ne yapabilirim? İşte çevremdeki insanları bu işe karşı e, uyandırabilirim. Onlara bir işte arkadaşlar böyle yapalım, şöyle yapalım falan gibi. Ya da internette bir yayın yapabilirim. Madem biz bu yayını yapabiliyoruz, insanlara ulaşabiliyoruz. Bir şeyler yapmalı, bir şeyler etmeli. Yürüyüşe katılacaksan yürüyüşe katılmalısın. <coughs> Kendi adına münferit ne yapabiliyorsa insan onu yapabilmeli. Ve arkadaşların da, çevresini de, ailesini de, akrabalarını da, kim varsa, yakın dostu neyse bunu anlatmalı ve bu olayı onları da iştirak etmeli.
Hı hı.
Çünkü insan unutuyor. İnsan unutkan bir varlık.
Bir anda çünkü kimyan değişiyor. Aman bana ne diyebiliyorsun. Ama birinin sana sürekli hatırlatması lazım. İşte çivi bile hep deriz ya, çivi bile bir kere de çakılmaz. Birkaç kere de çakarsın. Birkaç kere o vuruşu, o tekrarı yapmak zorundasın.
Zaten demin söylediğin işte ya Cemil bu konuyu bir konuşsak mı acaba falan, hani hatta zaman zaman da bir şey yap, altını çizelim.
Evet. Evet.
Çünkü ya bireysel olarak bir şey yapmak gerekiyor. İşte bir sohbet, boykottan bahsetmek gibi bir şeyler yapmak gerekiyor.
Evet.
Sonuçta yani e, gerçekten bir yerde bir kan akıyor ya. Çok zor bir şey. Biz bunu yaşamıyoruz şu anda ama biz de yaşadık. Tarih boyunca zaman zaman bunları yaşadık.
Tabii.
Acıları en iyi biz biliriz. Hatta demin senin söylemiş olduğun şey vardı ya işte. E, işte Türk milleti her zaman ezilenin ya da düşenin yanındadır. Çünkü biz o acıları kendimiz de çektik.
Evet.
Çanakkale Savaşı ya da türevleri gibi birçok böyle e, olayda neler çektiğimizi biliyoruz yani.
Çanakkale çok büyük bir savaş. Yani çok ibret çıkarmak lazım.
Evet.
Orada Türk coğrafyası çünkü çok geniş bir yüz ölçümüne sahipti. İşte Kuzey Afrika'dan tut, o şu an mesela yüzüne bakmadığımız o Filistin var ya, o topraklar da bizimdi.
Evet. Evet, evet. Doğru.
İşte Arabistan, Irak, o bölge komple bizimdi, Suriye.
Hı hı.
Ve o oralardan gelen insanlar savaştılar Çanakkale'de.
Doğru.
İşte Pakistanlı kardeşlerimiz yardım ettiler.
Tabii ki.
Diğer Türk devletlerinde olanlar. Kimler gelebiliyorsa geldiler. Ellerinden geleni yaptılar. Çünkü biliyorlardı ki son kale Türkiye'ydi ve Türkiye düşerse bu sancak düşecekti. Buna izin vermediler.
Hı hı.
Sağ olsunlar. Bu topraklar için canı veren tüm şehitlerimizi de burada rahmetle, minnetle anıyoruz. Yerleri güzel olsun inşallah.
Evet abi. Ülkemiz çok kıymetli ya. Hani ben bu konuda da yine hani e, demin ki söylemiş olduğum gibi bilinçli olacağız ya.
Evet.
Ya bilinçli olacağız abi, bir kere bu kesin. Bir de bu yine on kere, yirmi kere, elli kere söyleyeceğimiz şey boykot meselesi. Boykot yapın arkadaşlar. Yapın. Yani sonuna kadar. Bak mesela ben kendimi söyleyeceğim bireysel. Bir gün bir düşündüm şöyle. Aldığım ürünlere bir baktım. Kullandığım bilgisayar, evimdeki eşyalar, gıda malzemeleri. Vallahi bir yerden sonrasında diş fırçalamak kadar bir alışkanlık haline geliyor.
Tabii.
Çok kolay. O yüzden bu, bunu yaparsak çok çok güzel olacak yani.
İnşallah daha da iyi olacak.
Yaparız.
Yapmaya da devam edelim.
Kesinlikle. Şimdi sevgili dostlar, aslında işte Özgür Filistin. Çok da seviyorum bu cümleyi gerçekten. Son bir şey söyleyeyim abi. Diyarbakır'dan geldim geçen hafta. İki ay öncesinde gittiğimde e, Ulu Cami'nin önünde bir tane baloncu abimiz var. Ulu Cami baloncusu diye. Ne güzel bir balonlar rengarenk falan. Şey demişti ya, fotoğraf makinesini gördü, benim fotoğrafımı çeker misin dedi. Çekerim dedim. Bana da anı oldu. Hiç tanımadığım bir adam. Üzerinde de şey var, Filistin tişörtü var adamın. Bak o gün aklımda kaldı. Fotoğrafları çektim, sonra aradan birkaç gün geçti. İşte WhatsApp numara falan verdik. Abi fotoğrafları atacak mısın? Atacağım kardeşim. İstanbul'a geldim, fotoğrafları attım. Ondan sonrası ya ne kadar güzel bir tişört. Abi gittim aynı tişörtten kendime aldım.
Daha ne güzel.
Yani o ne bileyim yani ya bir kendimi rahatlattım mı vicdanen, hani bir, bir, bir aklıma bir hatırlatıyorum böyle, unutma bunu diye.
Güzel, bence çok hoş bir şey olmuş.
Güzel bir şey gerçekten. Ama o, o adam kesinlikle abi ya duyarlı olmak gerekiyor.
Yani giy- giydiğinde de çevrene de hatırlatmış oluyorsun. Harika.
Ee, videoyu yavaş yavaş sonlandıralım abi. Gerçekten işte o Filistin olmayabilirdi, Türkiye olabilirdi, başka bir ülke olabilirdi. Hiç önemli değil. Ama bugün bu yaraları yaşayan, bu e, can sıkıcı şeyi yaşayan insanlar, işte Gazze, Filistin, destek olmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Elimizden geldiği kadarıyla aklımıza ne geliyorsa onu yapmamız gerekiyor. İnanın o kadar zor bir konu ki aslında nutkum da tutuluyor. Nasıl sonlandıracağımı da çıkaramıyorum Serkan gerçekten.
Evet.
Umarım her şey çok güzel olur. Umarım bu lanet olası İsrail illeti bir son bulur. Bu zulüm son bulur. Dünya bir nefes alır, insanlık bir nefes alır diye. Sonlandıralım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek, buluşmak üzere. Hepinize selam ve saygılarımızla. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.